Merhabalar, İsmail Özturan ben. Tam 21 yıldır Ülker fabrikalarında çalışıyorum. Şu anda Ülker Bisküvi fabrikasındayız. Fabrikamızın özelliği gıda alanında BREEAM Yeşil Bina sertifikalı ilk fabrika olmasıdır. 82 bin metrekarelik kapalı alanda tam 1000 çalışanımızla ve 17 tesisimizde hep birlikte mutluluk üretiyoruz ve burada ürettiğimiz bisküvileri sadece Türkiye'ye değil bütün dünyaya yolluyoruz. Bugün ülkenin efsane ürünlerinden Halley'in fabrikamızda nasıl üretildiğini sizlere göstereceğim. 7'den 70'e herkesin beğenerek tükettiği Halley, eşsiz iki adet bisküvi, arasında marshmallow ve ta kakao çekirdeğinden Halley ile buluşuncaya kadar kendi ürettiğimiz nefis Ülker çikolatasından oluşmaktadır. Unumuzu, yağımızı, şekerimizi alıyoruz. Yine sırasıyla karıştırdıktan sonra her seferinde 1,5 ton büyüklüğünde hamur yapıyoruz. Halley hamurumuzu hazırladıktan sonra yufkalama makinelerinde işlemeye başlıyoruz. Nasıl ki annelerimiz börek yaparken evde oklavayla hamuru açıyorsa biz de Halley hamurunu silindirler vasıtasıyla açıyor ve incecik hale getiriyoruz. Arkasından kalıplama makinesine kalıpladıktan sonra fırınımıza gönderiyoruz. Bu hatta hiçbir hamur, hiçbir bisküvi israfsız üretim modelimiz doğrultusunda kesinlikle israf olmuyor. Form verdiğimiz hamurlarımız fırınlarımıza giriyor. Tam da burası Halley'imizin sihirli noktası. İşte biz burada marshmallow'la bisküvimizi bir araya getiriyor. Eşsiz pasta bisküvimizi burada elde ediyoruz.
Halley sandviçlerimizi elde ettikten sonra işte tam da bu noktada Halleylerimizi efsane Ülker çikolatasıyla kaplamaya yolluyoruz. Üretim ekibi olarak tam da burada bize bir Halley oluyor. Çikolatayla kaplanmış Halleylerimiz soğutma tünellerinden çıktıktan sonra ambalaj makinesinde paketleniyor. Bu tesis tek başına bir fabrika gibi. Bu konvöyle giden Halleyler önce sevkiyata, arkasından da bütün dünyaya gönderiliyor. Sizlere de afiyet olsun.